Finans Cafe tüm hızıyla sürüyor. Pek çok noktaya baktık. altı Kasım dedik. A B D seçimlerine baktık. Dün Fitch'in not artışının yansımaları hala sürüyor. Bunu da değerlendirmeyi sürdüreceğiz. Tüm bunlar olup biterken bir noktayı unutmamak lazım. İstihdam A B D'de de en çok etkileyecek, seçmenin rengini, oyunun rengini etkileyecek noktalardan biri de bu. İstihdam. Bizde de aynı gerçeklik söz konusu. Ve istihdam dediğimizde özellikle bir parantez açıp kadın istihdamı diyeceğiz. Altını çizerek fosforlu kalemlerle belki de, değil mi? Bir kez daha. Hoş geldiniz diyorum. İki değerli konuğum var. İzninizle önce hanımlar diyelim. Gülden Türktan, kagider Başkanı ve Nafiz Karadere, Garanti Bankası Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi önemli bir zirve için buluştuk aslında. sekiz dokuz Kasım'da üçüncü Uluslararası Kadın Girişimcilik Zirvesi gerçekleşecek. Ama öncesinde kadın istihdamı derken, yatırım derken, girişimcilik derken bir Fitch'i anmamak olmaz diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Çünkü bundan sonra yatırım yapılabilir ülke statüsüne geldik. Bu noktada ne dersiniz? Önce hanımlar dediğimizde kadın istihdamı açısından da bu not neyi değiştirebilir, ne kadar değiştirebilir?
Türkiye'nin çok büyük bir açlığı vardı yıllardır süren. Bir ara e, biraz düzelme gösterdi ama yabancı yatırımın çok görülmediği bir ülke. Bu kadar gelişmiş bir ekonomiye ve bu kadar gelişmiş dinamiklere rağmen yabancı yatırım girmekte hep tereddüt etti. Bu notun yükselmesi en azından bu kapının anahtarı. Çok daha fazla yatırım bekliyoruz. Bu yatırım, yabancı yatırım çok önemli, çok kıymetli bir şey, bir mücevher. Her ülke yabancı yatırım bekliyor. Yabancı yatırımın gelmesi için de en önemli e, aletlerden, anahtarlardan biri bu notun olması. Genç girişimciler için, kadın girişimciler için, tüm girişimciler için son derece iyi haber. Çünkü satın almalar, şirket evlilikleri e, ve şirketlere yatırımlar. E, yani Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri de küçük yatırımcıya e, fon getirilmesiydi. Küçük yatırımcının fonuna ulaşması belli bir sermaye gerekiyor, bir denetim raporu gerekiyor, bir e, güvence gerekiyor. Tüm bu güvencelerin de ayarlanabilmesi için tekrar sermaye gerekiyor. Ve nihayet sermayenin geleceğini duyuyoruz, görüyoruz bu notun yükselmesiyle. Çok iyi haber diye değerlendiriyorum.
Bu da doğrudan kadın istihdamını da etkileyecektir. Genel istihdamı etkileyebileceği gibi diyoruz. Ve şimdi bir bankacı olarak tabii ki e, uzun süredir beklediğimiz bir haberdi. Endeks bunu fiyatlamıştı. E, volatil e, gelişmekte olan e, piyasalar dediğimizde özellikle volatiliteye dikkat çekti. Fitch yatırım yapılabilir ülkeler arasında Türkiye e, volatil olacaktır dedi. Böyle bir e, süreç zarfında siz hem şahsi olarak hem bir bankacı olarak nasıl gördüğünüz haberi, ne değişebilir kısa uzun vadede?
Ee, şöyle yorumlamaya çalışayım. Tabii bu konuda çok şey söyleniyor. Ee, işte biz bu notu çok eskiden beri hak ediyorduk. Aslında geç kalmış bir nottur. Ben işin e, sürecine girmeden e, önce şunu söyleyeyim. Yani geç veya erkene bakmadan Türkiye'nin bu notu almış olması bir kere çok önemli. Dolayısıyla e, ben Fitch'in çok doğru bir iş yaptığını düşünüyorum. Yani Avrupa'nın ve dünyanın son birkaç yıldır içinde bulunduğu çalkantıda Türkiye ekonomisi gerçekten çok ciddi bir performans gösterdi. Aslında performans sadece kriz döneminde de gösterilmedi. Yani geriye dönük olarak baktığımızda son on yıldır aslında e, çok ciddi bir performansı var Türkiye ekonomisinin. Tamam, arada ufak tefek e, hatalar olmuş olabilir, hassas noktalar olmuş olabilir. Her ekonominin bugün hassas noktası var. Dolayısıyla böyle bir ortamda bence çok adil bir değerlendirme yaptığını düşünüyorum Fitch'in yetkililerin, uzmanlarının ve Türkiye hak ettiği notu verdiler. Bundan sonra ne olur? Ee, tabii bu yatırım yapılabilir ülke notu çok önemli bir not. Ee, bundan sonra bir kere Gülden Hanım'ın da söylediği gibi bir kere bir yabancı sermaye akışında her ne kadar e, yurt dışındaki olumsuz e, durumu e, dünya piyasalarındaki görsek de e, dikkate alsak da ciddi bir sermaye akışı bekleyebiliriz. Bu e, döviz piyasalarında Türkiye'nin e, parası anlamda bir likiditeye kavuşması anlamına gelebilir. Kurda gerileme anlamına gelebilir. Dolayısıyla Türkiye için bir e, büyümede, özellikle bir iç piyasa büyümesinde bir hareketlilik anlamına gelebilir ki özellikle geçtiğimiz yıl çok durgun bir ekonomi geçirmiştik iç piyasada. Türkiye'nin e, böyle bir büyümeye ihtiyacı vardı. Türkiye büyümesini ileriye doğru e, biraz itekleyebilir bu not. E, bunlar önemli gelişmeler diye düşünüyorum açıkçası. Ben kadına döndüğümüz zaman da e, kadın istihdamı da büyüyen Türkiye ekonomisi içerisinde mutlak surette artacaktır, hak ettiği yeri alacaktır diye inanıyorum.
Evet, bir de tabii ki daha iyi koşullarda finansmana ulaşmak noktasında da bu not etkili olacaktır.
E, tabii ki kredi faizlerinde de zaten belli bir e, gerileme bekleyebiliriz.
Gerek KOBİ'ler, gerek kadın girişimciler.
Bu e, yatırım notunun alınmasıyla birlikte orayı da etkileyecektir. Dolaylı olarak süreç içerisinde bu gelişmelerin hepsini göreceğiz.
Evet, bakın nasıl etkileyecek deyip ben kadın istihdamına doğrudan geçmek istiyorum. Çünkü beklemeyecek bir konu. Üçüncü Uluslararası Kadın Girişimcilik Zirvesi sekiz dokuz Kasım'da gerçekleşecek. Siz de değişim diyeceksiniz aslında, değil mi? Bu kadar dünyada her şey hızla değişirken.
Kesinlikle hızla giden bir değişim var ve bu değişimin içinde ve değişimin yönünü tayin etmekte bu e, zirvenin önemi. Nereye gidiyoruz, ne yapmalıyız, e, dünya neler yapıyor? E, bu bizim için çok önemli çünkü bugün KAGİDER e, onuncu yılını dolduran bir kadın girişimcilik merkezi, kadın girişimini desteklemek için kurulmuş bir dernek. Ve bu derneğin e, dünyadaki bu konu üzerindeki bilgi sahipliği çok önemli ve gösterdik ki çok başarılıyız. Yani dünyada önder sivil toplum kuruluşlarından biriyiz. Bu tür zirveler, e, bu üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz zirvede dünyada neler oluyor, başka kadınlar ne düşünüyor ve neyi değiştirmeye çalışıyorlar, değiştirilmesi gereken daha ne, nelerimiz var, ne yapmamız lazım? Tam bir düşünce havuzu, tam bir E, geleceğe bakış ve geleceğe bakarken de doğru dönüşümü sağlayabilmek kadın girişimciliği ve kadın istihdamı için.
Evet.